Sağlığımızı korumak adına zamanımızı evlerimizde geçirdiğimiz bu günlerde bitkilere her zamankinden daha çok vakit ayırıyoruz. Ve bu süreçte iyileştirici etkisi olduğunu düşünüyorum. Ortamdaki havayı temizliyorlar ve belki de stresimizi azaltıyorlar. Hem renkli çiçekleriyle hem de o yeşil dokularıyla aslında toprağa dokunmak da çok önemli. Ve özellikle bu dönemde bir hobiye başlangıç yapmak için de çok güzel bir fırsat. Salon bitkilerini doğru yerlerde konumlandırmak özellikle çok önemli. Bu konuda dikkat edilecek en önemli nokta ısı, ışık ve nem. Orkideyi önerebiliriz. Çiçekleriyle göz dolduruyor ve bakımı da aslında oldukça kolay. Cam önünde ama perde arkasında kalacak bir şekilde ve yapraklarını yakmayacak bir yerde konumlandırmak çok önemli. 15-20 günde bir su isteyen kaktüs ve sukulent bitkilerimiz var. Onların bakımı çok kolay. Sulamayı bile unutan insanlar için oldukça kolay yetiştirebilecekleri bitkilerden. Bodrum papatyası kapalı balkonunuz varsa orası için de idealdir.
Bir de menekşe var galiba.
Evet, haftada bir sulamak yeterli. Elle kontrol yaparak nemli kalacak şekilde sulamasını yapmanız gerekiyor. Bahçe Market olarak herkese evde kal, yeşille kal ve renkle kal diyoruz.